Merhaba. <laughs> Saat 7.30. 8'e 20 var. Hava karanlık. Evet. Bizim Yuki'yi ilk defa sokağa saldım. İndi aşağıya bir şöyle bir dolaştı ve hızla geri döndü. Diğerleri de merak ediyor ama biraz erken. Havalar biraz ısınsın. Hepsini bir sokağa salıp gezmelerini sağlayacağız. Evde sürekli kapalı kalmaları doğru değil. Belki kediler içerisinde bizim Loti. Belki Loti biraz özel ilgiye ihtiyacı var. Loti hariç diğer kediler çıkıp diledikleri gibi dolaşabilirler. Evet. Loti. <laughs> İyi kedi lafının üstüne gelirmiş. Heh, pis benim. Pencereyi kapatacağız. Ama sigara içtiğim için bir havalansın istedim. Saat 9 gibi alışverişe gideceğim. Sonra tekrar şey yapacağım. Şimdi yetişkinlerin hepsi dışarıda. Yavru kedilere hazır mamadan vereceğim. Şey yapamıyorlar. Yetişkinlerden dolayı yeterince beslenemiyorlar. Özellikle bizim çavuşun canı çok çekti. Çavuş. Gel bakayım. Gel çavuşum gel. Gel kızım. Ay dur. Tamam kızım tamam. Dur. Dur size mamik vereceğim. Dur yüzümü çizdim. Ah, dur sen de şöyle gel. Sen de böyle gel. Tamam. Hava fena değil dışarıda. Nereye gidiyorsun? Gel mamik vereceğim size. Çavuş çok zayıf. Ah, biraz geri duruyor diğerlerine göre. Onu koruyup kollamamız lazım. Evet. Ve temizliğe başlayalım. Madem erken kalktık. Madem erken kalktık. Temizliğimizi de yapalım. Önce şu mamiklerini verelim.
Biri bizim şeye kalsın. Yoşi'ye kalsın. Bir şey yemedi. Şunu da biz miktar olarak fazla değil ama dana eti, dolayısıyla faydası daha fazla olur. Evet. Çay, kahvemizi, çayımızı koyalım. Evet. Hadi bakalım. Gel şekerim gel. Ah, iyi altında. Oh. Evet. Hay Allah. Evet. Oh. Bunlar mamiklerini yesinler. Ulan her şeyi sürüklüyorlar bunlar. <laughs> Kedi bilardosu. Yukarılarda ne varsa aşağıya atıp sonra da bir delikten içeri atmak için sürükleyip duruyorlar. Evet. En son sürükledikleri şey de buymuş. Şimdi tütün sarma makine. Evet, bugün havanın aydınlanacağı yok. Aa, iyi uyudum. Öyle böyle değil. Kumlarına takviye de yapalım.
Kumlarını temizleyip takviyesini yapalım. Bunların hepsine zamanım olacak mı bilmiyorum. Yerlere bir paspas çeksem, sağ solu bir silsem fena olmayacak. Ah. Oy ya Rabbim sen büyüksün. Burayı da bir türlü ayarlayamadık. Neyse. Şimdi bir ara verelim. Devam ederiz. Merhaba. Evet. Saat 10'a geliyor. <laughs> Temizliğimizi yaptık. Alışverişimizi yaptık. Kedilerden Akal'ın dışında diğerlerinin hepsini geri eve topladım. Aa, evet. Yine fazla bir şey yemedi. Aa, bunu bir kenara koyalım. Acıkacak o. Acıktığında verelim. Evet. Bizim Yoshi gene fazla bir şey yemedi. <laughs> Şili. Dur. Evet. Oğlum yapma, yapma, yapma. Sen büyüksün, abisin sen. Sen büyüksün oğlum. Büyüksün, büyüksün. Sen çok akıllı bir kedisin. Akşam Yoshi ile Keleş gene kavga etti. Öyle böyle değil. Yoshi korkusundan altını pisledi. O kadar, o kadar fenaydı. Hani büyük bir şey yapmadılar. Birbirlerine pençe mençe attıklarını görmedim ama Yoshi bayağı bir korkmuştu. <coughs> Keleş'in yanına gittim. Oğlum yapma dedim, geri çekildi. Bu kadar da insaflı ve kontrollü bir kedi. Evet. Bunu sadece ya bu adam beni evde sıcak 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 eve alıyor düşüncesiyle yaptığını sanmıyorum. Bebekliği burada geçti. Bir güven ilişkisi. Bir anlamda söz dinliyor diye algılamak istiyorum. Çünkü ben biliyorum ki kediler kafalarına bir şey taktıklarında kolay kolay onları vazgeçirmek mümkün değil. Güdümlü füze gibiler. Evet. Şimdi başım ağrımaya başladı. Biraz su içeceğim. <laughs> Keleş. Pencere önüne koydum yiyeceği, şey yapmadı. Yoshi de kaçacak delik arıyor şimdi. Neyse.
Biraz geri durması gerekir. Halen gavgu ediyor. Bu iyi bir durum değil. Şimdi suyumuzu içelim. Şeyin hazırlığına başlayalım. Daha yarım saatimiz var. Ama gene de biraz ısıyı düşürebiliriz. Sorun yok. Çok değil ama bir miktar. Çünkü dışarısı bahar havasında ılıman bir hava var. Kar yağışı öncesi gibi. İnşallah yağar kar. Ilıman bir havası var. Evet. Şimdi eksiğimiz ne burada? Kulaklığımızı alacağız yanımıza. Şarj aletimizi alacağız. Ah. Çünkü masaya oturdu mu o masadan kolay kolay kalkmak mümkün olmayacak. Evet. Şarj aletimizi alalım. Oh. Oh. Şey de alalım. Kül tablamızı. Pencereler kapalıyken evde sigara içmek iyi bir şey değil kedilerin yanında ama yapacak bir şey yok. 10 saat kımıldayamayacağız değil mi Öfke? Değil mi benim güzel Öfkem? Anam sen ne güzel bir kedisin lan. Ben seni bebekliğinden beri çok seviyorum. Şey çok nazım. Bizim çavuş diğerlerinden daha zayıf kaldı. Daha geride duruyor. Öyle olunca çavuşu biraz beslememiz gerekiyor. Karnı sırtına yapışıyor değil mi çavuş? Değil mi çavuş? Yavaş yavaş hazır mamaya doğru kayacağız. Çünkü şeyden besinlerini alamıyorlar. Öyle görünüyor. Ah. Besinlerini ciğerden falan alamıyorlar. Yavaş yavaş hazır mamaya doğru kayalım. Ucuz bulduğumuz sürece alıyorum hazır mamayı. Evet. 16 kedi az bir rakam değil. Hakikaten 1-2 kedi olsa hiç gözüme görünmez günde. En pahalı mamadan bile alsam 2 kutu, 3 kutu Gözüme görünmez ama kedi sayısı fazla olunca hepsine paylaştırmak istiyorum. Dolayısıyla ucuz mamaya yöneliyoruz. Bu nedenle sıkıntımız var. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kedinize iyi bakın. İçerinin aydınlığı da bu. Hala karanlık bir hava var. Bulutlu hava çünkü. Evet, bugünlük burada bırakıyorum. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.